Diyeti bozdum, şimdi ne olacak gibi bir paniğe gerek yok. Çünkü diyete devam etmek genellikle zordur. O yüzden diyet değil, sürdürülebilir sağlıklı beslenme modeli en doğru ve kalıcı bir sistemdir. Bir diyetisyen olarak ben açıkçası aç kalarak yapılan ya da sıkı diyetlere karşıyım. Kilo almak başlı başına zaten bir stres yaratmışken bir de diyet yapmak, diyete sadık kalmak, diyeti bozmamak için uğraşmak kalıcı bir kilo politikası için çok da doğru değil aslında. Doğru diyet nedir sorusu üzerine kafa yorarken kalorisiz beslenme modeli bu baskıdan kurtulma çabasının harika bir sonucu aslında. Çünkü zorlamayla yapılan şeylerden kurtulmanın bir yolunu aramak bir tür savunma psikolojisidir. Ve insanın biyolojik, fizyolojik ve ruhsal doğası bu şekilde çalışır. Yani diyete girdiyseniz ya da diyete başladıysanız bir noktada diyeti bozmanız kadar zaten doğal bir şey olamaz. Oysa sağlıklı beslenmeyi alışkanlık haline getirmek ya da bozulmuş beslenme alışkanlıklarını yeniden düzenlemek ve sonuçta doğal olarak kilo vermek gibi bir bakış açısı edinmek bu tür stresler yaşamanızı engeller ve kalıcı bir çözüme sebep olur. Örnek olarak bir arkadaşınız ile buluştunuz ve en sevdiğiniz restoranta oturdunuz. Yemek siparişi vereceksiniz ama arkadaşınız menüye o kadar odaklandı ki az önce akıp giden muhabbet şimdi durmuş durumda. Büyük bir dikkatle menüyü incelemeye devam ederken garsona şunun içinde ne var, bunda krema var mı gibi sorular soruyor. Çünkü birazdan size diyete başladım da diyecek büyük ihtimalle. Belki sizinle uzun zamandır buluşmayı ertelemesinin diyetteyken dışarıda yemek yemenin zorluğundan kaynaklandığını da paylaşabilir. Bu son derece yaygın ve anlaşılır bir durumdur aslında. Çünkü diyete girmek, diyet yapmak, diyette olmak günlük hayatın en önemli faaliyetlerinden biridir. Beslenmeyi yani yemek yemeyi rastgele olmaktan çıkarır ve bazı sağlıklı seçimler yapmak zorunlu hale getirir. Bu durum genellikle sosyal yaşamda kişinin kendini sınırlamış hissetmesine neden olur.
Bir diyet listesi takip ediyorsa ki genellikle kilo verme süreçleri diyet listeyle yürütülür. Diyeti bozmamak veya diyet listesine sadık kalmak her zaman kolay olmaz. Tok tutan, lif oranı yüksek ve size uygun besinlerden oluşan bir diyet listesine sadık kalmak, tahmin edersiniz ki daha kolaydır. Ama gerçekçi olmayan ve herkese aynen uygulanan kalıplaşmış diyet listesini uygulamak gerçek anlamda zordur. Kalori hesabına dayalı klasik diyetler de sürdürmesi zor bir beslenme modelidir. Üstelik en kolay bozulan diyetler bunlardır. Çünkü kalori sınırlaması nedeniyle kişi yaptığı öğünde doymaz, tokluk hissine ulaşamaz ve bu sefer aklında yüksek kalorili tatlılar, hamburgerler, pizzalar dönüp dönüp durmaya başlar. Peki kolay diyet diye bir şey var mı? Evet var. Sağlıklı Beslenme Merkezimizin adından da anlaşılacağı gibi Easy Diet, yani kolay diyet. Kalori hesaplamadan, gramları tartmadan aynı zamanda kalıcı olarak kilo vermenin en kolay yolu. Kalorisiz beslenme, yani kalori sınırlamasız beslenme modeli kilo almanıza ve sürekli diyet yapmanıza neden olan temel durumu iyileştiren ve doğal olarak kilo vermenizi sağlayan bir tür sürdürülebilir sağlıklı beslenme modelidir. Diyet olmadığı için de bu beslenme modelini bozmak diye bir kaygımız yok. Kaygı olmadığında, yani biyolojik stres azaldığında ise kilo vermek, sağlıklı beslenmeyi adım adım yaşam biçimi haline getirmek, hayatınızı ve kendinizi iyileştirmek keyifli bir yolculuğa ve farkındalığa dönüşebilir. Aksi halde sürekli bir takım diyetlere başlamak, birkaç kilo vermek ve sonra yeniden almak gibi sıkıntılar bir süre sonra o kadar yorucu oluyor ki birçok kişi bu döngüden bıktığı için obezite sınırına kadar kilo almaya maalesef devam ediyor. Beslenme ciddiye alınması gereken bir konudur. Bir haftada 5 kilo verdiren şok diyetlerle ani kilo kayıpları gelecekte ihtimal dahilinde olan sağlık sorunlarına davetiye çıkarmakla kalmaz. Verilen kilo kısa sürede bu sefer daha fazla olarak geri alınır ve bu tür sert müdahaleler metabolizmaya zarar verir. Kilo almak bir yan etkidir. Sebebi bulunduğunda ve sağlıklı beslenme ile bedenin ihtiyaçları eksiksiz olarak karşılandığında, yani kişiye özel doğru diyet planlandığında fazla kilo doğal olarak gider ve siz sağlıklı beslenmeye devam ettiğiniz sürece de ideal kilonuzu korursunuz.
Sağlıklı bir bedende olması gereken de budur. Biraz fazla yedi diye zaten kimse kilo almaz. Diyeti bozmanın altında yatan nedenlerden de bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bir gün ya da bir öğünde fazla kaçırmak diyeti bozmaz. Ama aslında kişi diyete devam etmekte zorlandığı için psikolojik olarak bu baskıdan kurtulmanın bir yolu olarak diyeti bozdum gibi düşünür. Bunu bir savunma mekanizması olarak da düşünebilirsiniz. Peki diyeti neden bozarız? Diyeti bozmanın altında yatan sebepler nelerdir? Diyette olmanın verdiği sosyal sınırlamadan kurtulmak isteğiyle kişi diyeti çoğunlukla sosyal ortamlarda bozar. Kalori sınırlaması nedeniyle aç kaldığı için diyeti sürdüremez ve yeme atağı ile diyeti bozar. Beslenme alışkanlıklarına, mutfak bütçesine ve damak zevkine uygun olmayan bir diyet listesini sürdürmekte zorlanan kişi yine diyeti bozar. Kendi isteğiyle değil, çevrenin, ailenin, aile bireylerinin ya da yakın arkadaşlarının baskısıyla kilo vermeye zorlanan kişiler bu baskıya uzun süre dayanamaz ve diyeti yine maalesef bozar. Peki diyeti bozdum, nasıl telafi edebilirim diye düşünürsünüz. Bir beslenme uzmanıyla çalışmak özellikle bu gibi durumlarda sorularınıza cevap bulmak ve yeni bir beslenme alışkanlığı kazanmaya çalıştığınız dönemde ihtiyacınız olan desteğe her zaman ulaşabilmek adına son derece önemlidir. Çünkü diyet bozan kişinin diyete neden devam edemediğini, hangi noktada zorlandığını anlamak gerekir ki ilerleyen dönemlerde aynı şey tekrar etmesin. Bu nedenle diyet yapmak yerine sürdürülebilir, sağlıklı beslenme modelini öneriyoruz. Çünkü diyet yapmazsanız diyeti bozamazsınız. Diyetinizi bozduysanız diyetisyeniniz ile durumu paylaşın ve beslenmenizde size zor gelen şeyleri açıkça ifade edin. Belki de listeniz size uygun olmayan besinlerden oluşuyor. Ya da doymuyorsunuz veya öğün planınız metabolizmanıza uygun değil. Bu noktada yapılan en büyük yanlış ise birkaç gün çok az yemek ve bedeni aç bırakmak, cezalandırmak. Kaçamak sonrası kendinizi açlıkla cezalandırdığınızda daha çok kilo alırsınız. Çünkü beden bu cezaya karşı kendini korumaya almak zorunda hisseder. Ve artık yediğiniz her lokmayı, her kaloriyi yağ olarak saklama yoluna gider. Buraya kadar benimle kaldıysanız sizlere çok teşekkür ederim. Bu gibi videoların devamı için kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Herkese sağlıklı günler dilerim.